Ya bunlara bak, bunlar kesin bilerek koydular buraya ki yani bize versin diye. Ne yapıyorsunuz lan? Sade bağırıyorsunuz. Oo, yemleri bitirmişsiniz. Aa, buraya mı gireceğiz? Neyse temizleyeyim oraları. Topalım. Garip topalım. Bunlar topladı ya. Buraya koydum bunları. Normalde buraya çıkamayanlar şuradan şuradan çıkamıyordu. Şimdi buraya çıkıyor. Fazla dışarı çıkmıyorlar. Yumurta yapmışlar mı? Aha, bir tane yumurta yapmışlar oraya. Bu yapmıyor da şu T olan yapıyor. Arkasına T, T yazdım. Bir şey diyorsunuz mu? Benim göz kavgası vardı. Nerede? Gözün yarılan kavga eden. Topladın mı? Bağırma. Aa burada. Gözü topladı bunun ya. Maşallah ya. Gözü güzel topladı bunun ya. Bunun mekan burası. Kızım bakayım. Dur bakayım. Dur. Dur. Dur bakayım. Dur. Dur. Bakalım gözüne sulaman var mı? Topladın mı iyice? Dur bakalım. Dur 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 dur. Aferin kız. Dur bakayım. Dur yakından. Yine bir batikon sıkalım. Oo. Hiçbir şey yok. Maşallah. Aferin. Oo. Bugünlük video bu kadar. Videoyu üçe böleceğim. Hadi görüşürüz. Yumurta toplayıp gidiyorum ben. Benden bu kadar. İstanbul'dan geldim, yoruldum.